Hayat bol ödüllüdür. Hayat çoğu zaman fark edilmeyen ödüllerle doludur. Bir sabahın sessizliği, pencereden süzülen gün ışığı, uyanırken kulağımıza çarpan bir kuş sesi, bunlar büyük kutlamalarla sunulmayan ama kalbe dokunan hediyelerdir. Gözümüz hep büyük armağanlarda. Oysa asıl mucizeler sessiz gelir. Bir nefes mesela. Ne zaman sonuncusu olacağını bilmeden aldığımız ama her biri yeni bir başlangıç olan o sade hareket. Şükür etmeyi unuttuğumuz ilk mucize belki de bu. Oysa hayat nefesle başlar ve farkındalıkla derinleşir. Şükür işte tam da burada filiz verir. Kimi gün sofrada sıcak bir çorba, kimi gün kalbimizi ısıtan bir kelime olur ödülümüz. Bir dostun gülümsemesi, bir çocuğun gülüşü, bir yaşlının duası, hayatın incelikle dokunduğu bu küçük anlar büyük şükürlerin habercisidir. Sanat gibi yaşar hayat. Her anı titizlikle işler. Bazen hüzünle boyar, bazen umutla parlatır. Bize düşen ise bu tabloyu görmeyi öğrenmektir. Hayatın bol ödüllü olduğunu anlamak, gözle değil gönülle bakmayı gerektirir. Şükür sadece sahip olduklarımız için değil, kaybettiklerimizin öğrettikleri için de edilir. Çünkü eksilen her şey bize asıl olanın ne kadar değerli olduğunu hatırlatır. Ve biz bazen bir acının içinden geçerken sabrın, affın, sevginin ödülünü gizliden gizliye alırız. Hayat bol ödüllüdür. Yeter ki kalbimiz açık, ruhumuz uyanık olsun. Çünkü şükür eden hediyeyi çoğaltır. Gören güzelliği büyütür ve en nihayetinde ruhun diliyle fısıldar hayat. Ben buradayım. Küçük şeylerde, büyük anlamlarda, sessiz sevinçlerde.